Take my hand, we're gonna go to Central Park as friends. Lie under blue sky, sunshine, a bottle of wine.
Müzeyi gezeyim, her yerini göreyim diyen adam 3 günde bitiremez. İçerisinde Mısır piramitlerinin replikası bile var. Mumyalar var, lahitler var. Osmanlı'dan kalan şeyler var. Kanuni Sultan Süleyman'ın miğferi var. Koç Müzesi'nin bağışlarıyla yapılmış olan şeyler. Bizi ilgilendiren için söylüyorum. Çin bölümü var. Pasifik Okyanusu'ndaki adalardan gelen kalıntılardan tut, Orta Avrupa'dan gelen şeylere kadar, Afrika'ya kadar her türlü şey bulabilirsiniz burada.
Dünyayı yağmalamışlar yani.
Dünyayı yağmalamış.
Herkese günaydın. Bugün Amerika'daki dördüncü değil, New York'taki dördüncü günümüz. Amerika'da altıncı günümüz oldu galiba artık. Bugün biraz daha şehrin yukarı taraflarına gelmeye karar verdik. Şu anda Central Park'a gidiyoruz. Müzelerin olduğu bölgeden geçtik. Bakın burası Metropolitan Müzesi. Aynı zamanda burada Met Gala oluyormuş. Met Gala geçenlerde oldu galiba. Ay güneş gözlüğüm. <laughs> Dün aldığım güneş gözlüğüm. Nasılım? Yorumlarda yazın. Burası da Met Gala merdivenleri ve Metropolitan Müzesi. Tekrar vaktimiz olursa buraya gelebiliriz dedik. Ama burası minimum 3 saatte gezilecek bir müze olduğu için bir tık sıkıntı. Ben şeye gitmek istiyorum. Museum of Modern Art'a gitmek istiyorum. Buradaki bir diğer önemli müze. Orada da Yıldızlı Geceler var. Vincent Van Gogh'un ve Monet'in bazı eserleri var. Yani tercihim o yönde olur birini tercih edeceksem. Bir de şey var, Amerikan Doğa Tarihi <laughs> Müzesi var. Ama onunla hiç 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 vakit yok. O da daha çok dinozor kalıntılarının olduğu bir müze. Öyle.
Talk about our daydreams, hey, it seems we're kind of alike.
Bagel'ımıza koymak için bir şeyler seçiyoruz. Oha.
Wave our hands at every single airplane in the sky. Under blue sky, sunshine, a bottle of wine. Talk about our daydreams, hey, it seems we're crossing the line.
Welcome to Central Park. Böyle. Şu anda Central Park'tayız. Şehrin bu bölgesine gelince bir anda yani o kargaşadan, curcunadan çıkıp büyük böyle gökdelenlerden ayrılıp ve ormanlık bir alana geldik. Buradaki bu evler de New York'un en pahalı evleriymiş. Central Park manzaralı olanlar. Burada böyle 30 cadde boyunca 96. caddeden 60. caddeye kadar en pahalı, en böyle lüks gökdelenler varmış.
Central Park'ta yürüyüş yaparken size bugünkü planlarımızı anlatayım, neler yapacağımızı. Sabah ilk olarak bir arabayla Harlem'e gittik. Harlem'de böyle bir küçük şehir turu yaptık. Size çektim zaten orayı. Ondan sonra Central Park'a yakın bir yerde bagel yedik. Bagel'ı da yani çok popüler bir yerde yemedik ama zaten hani sokakta satılan, daha doğrusu sokakta böyle hani küçük bir kafesi, restoranı olan bir yerde yedik. Çok da güzeldi, bayağı beğendik. Şu anda da Central Park'tayız. Central Park'tan çıktıktan sonra 5. Cadde'ye gideceğiz. 5. Cadde'de alışveriş yerlerinde biraz dolanacağız. Orada yine bir şeyler yiyebiliriz diye düşündük. Sonrasında akşam yine 5. Cadde Times civarlarında kadar o civarda kalmayı düşünüyoruz yani akşama kadar. Çünkü ben orada bir tane Fransız restoranında akşam yemeği yemek istiyorum. Orası zaten akşam 5'te açılıyor. Bu şekilde yani bugün belki Summit binasına çıkabiliriz. Ama o yarına da kalabilir. Çok aşağılara inmeyeceğiz. Genel olarak bu civarda yukarı New York'ta takılacağız. Yukarı Manhattan. Kürekleri biz mi çekiyoruz? <laughs> Biz çekiyorsak olmaz. Benim belim ağrıyor. New York'ta bir yerde yaşayacak olsan Central Park'a bakan bir yer mi? Times'a bakan bir yer mi? Dışarıdan New Jersey'den New York'a bakan bir yer mi? Yoksa Soho mu?
Central Park'a bakan bir yer. Ama çok hava basıcıymış.
Yani milyarderlerin arasında.
Hava çok basıcıymış.
Öbür taraf daha serin. Devasa bir yer.
Hey, how have you been? We're on our way to Central Park again. Lie under blue sky, sunshine, a bottle of wine. Talk about our daydreams. Hey, it seems your hands on my thighs. Wait, is this right? 'Cause I'm so in love with you. And I'm not sure if you feel the same. Maybe Central Park will show the way. Time with you, it ain't forever. So I try to move a little faster.
Şu anda Rockefeller Center'dayız ve bakın benim resmini yaptığım, iki önce Koç vlogunda gösterdiğim o resmin olduğu yerdeyiz. Heykel aynı heykel. Sadece kışın burada bu yerleri kaldırıp buraya bir buz pisti kuruyorlar. Arkaya da şurada gördüğünüz bu yılbaşı ağacını, ama bu farklı netlemedi. Yılbaşı ağacını ve diğer ağaçları kuruyorlar. Bu ağacın üstündeki taşlar da Swarovski'nin taşlarıymış bu arada. Ya 100 bin dedi ya 1 milyon dedi ama sanırım 100 bin daha mantıklı bir rakam. 100 bin tane Swarovski taşından şurada bir ağaç kuruyorlarmış. Bu da benim heykelim. Gerçekten bu heykelin ve şu arkadaki ağaçların, tabii şu an yoklar ama gölgelendirmesini yapana kadar canım çıkmıştı. Görmek çok güzel oldu.
What's to lose? So before we fade away,
Aziz Patrick Katedrali burası da. Bu da Rockefeller Center.
let go of your worries, drop everything in a hurry. Let's go to Central Park today.
Lego Özgürlük heykeli alsana. Şimdi 5. Caddede dolanmaya devam ediyoruz saatlerdir. Antropolojiye geldik. Buraya Boston'a da gelmiştik ama taşıyamayız diye oradan bir şey almamıştık. Şimdi buradan 5. Caddenin en aşağısına kadar inip otelimize gideceğiz. Bu New York'ta kalacağımız ikinci otel, The Virgin Hotel. 5. Caddenin aşağısında, yani daha yakın buraya. O yüzden hani bir şeyler daha alıp oraya gidebiliriz diye düşündük. Şimdi bakınıyorum. Şu kupalardan istiyoruz. Biri bana A harfi bulsun.
Let's go to Central Park, you'll break my heart. Girl, you're so bad for me.
Şimdi gördün mü?
Harika parça.
Oda gibi oda. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni otelimize geldik. 5. Caddede biraz dolandıktan sonra aslında Summit'e gitmeyi planlıyorduk, Summit binasına, ama o akşam 12'ye kadar açıkmış. O yüzden yemek yedikten sonra oraya gideriz diye düşündük. Birazdan da yemek yemek için Paris'te çok meşhur olan bir etçiye gideceğiz. Burada da bir şubesi var. Asansörüm geldi.
Buradaki otelimiz Nomad denilen bölgede. Tabii ki Times kadar kalabalık değil ama hem 5. cadde hem de Times'a bayağı yakın. Ben de şimdi dışarı çıktım yemeğe gitmeden önce annemler hazırlanana kadar. Şurada Nordstrom Rack diye bir yer var. Şurada bir yerde de Macy's var aslında, ona da bakmak istiyorum ama o biraz uzakta sanırım. Ona yemekten sonra ya da yarın bakacağız artık. Benim böyle amacım çok anlamadım. Bir sürü markanın birleşimi gibi şeyler var. Ya ben Kate Spade'in böyle New York desenli bir cüzdanı vardı, onu istiyordum. <laughs> Ama o designer olduğu için hemen tükenmiş sanırım. Ya birkaç Kate Spade'e sordum ve burada bulabileceğimi pek zannetmiyorum. Burada her şey var. Şundan aldım. Ama bunun fiyatını bilmiyorum. Kasada soracağım, öyle alacağım. Çünkü şeyde Target'ta ucuzdu yani. Kankenler bir ara ne kadar mı modaydı? 55 dolar. Şu. 55 dolar ne kadar? Bende bu rengi var bu arada. Bunun büyüğü var. Şurada parfümler falan vardı. Burada kozmetik ürünleri var. Kiehl's'ın var. Kylie Skin. Mesela Lancôme'un böyle bir seti var. 48 dolara geliyormuş. 42 dolar. Bu uygun bir şey mi? Anastasia. Aslında kaç jelimi alsam ama yok ya. Benimki bitmesine daha çok var. Ha, benim için yapılmış. 25 dolar. Çok fazla. Bir de zaten bu rengi daha güzel bence. Burada ayakkabılar falan var ama bu şey gibi, pazar gibi yani, oraya giremem. <laughs> Hiç öyle bir havamda değilim. Üst kata çıkacağım şimdi. Giyim kuşama. Hello. Şimdi restoranımıza geldik. Uber'le geldik. Ben metro sistemini bence anladım ama korkuyorum. O yüzden Uber'le gidiyoruz her yere. Zaten 2 günümüz kaldı yani. Restorana şimdi yürüyerek 2 dakika mesafedeyiz. Oraya gidiyoruz. Size çekeceğim yine.
Take my hand, we're gonna go to Central Park as friends. Lie under blue sky, sunshine, a bottle of wine. Talk about our daydreams, hey, it seems
Herkese selam arkadaşlar. Şu anda demin bahsettiğim o Fransız restoranına çok yakın bir yerde bir kafeye geldim. Çünkü deli bir yağmur başladı desem çıkıp işte restoranı ne kadar beğendiğimizi, etleri ne kadar beğendiğimizi anlatacaktım ki bir yağmur, bir şimşek. Biz de kendimizi buraya attık. Burası da bayağı tatlı bir yer. Tatlıları falan bayağı güzel. Şundan aldım.
we're kind of alike. Wave our hands at every single airplane in the sky. Under blue sky, sunshine, a bottle of wine. Talk about our daydreams, hey, it seems we're crossing the line up.
Completed. Let's go.
Hello. Şimdi Berra'yla Summit'e geldik. Burası da yine Empire State gibi üstüne çıkıp böyle manzarayı izlediğimiz ve içinde başka etkinlikler de olan bir alan. 10 PM'e aldık biletimizi ama 9.30 şu an saat ve aldılar içeri yani. Sıradayız, bekliyoruz. Size yine asansörde falan çıkarken çekeceğim video. Le Relais de Venise. Kesinlikle yanlış söylediğime %100 eminim. Ben eti çok beğendim. Biz geçen sene bu zamanlarda Paris'teydik ve ben Paris'te gitmek istediğim restoranlar arasındaydı burası. Ama yani gidememiştik. Çünkü zaten orada hiçbir şey yapamamıştık yani Paris'te. Sonra New York'ta da bir şubesi olduğunu öğrendim. Yani New York'ta, Londra'da ve Paris'te varmış sanırım. Belki bir iki yerde daha vardır, bilmiyorum. Biz burada olduğunu görünce buradakine gitmek istedik ve bayağı ben beğendim yani. Et de çok güzeldi, patates de çok güzeldi, sos da, salata, her şey çok güzeldi. Çok beğendim. Gelin.
When a city stops transforming, the city dies. We felt this was a building that had to be built to spark a revival. Bring it in! This was a building built by New Yorkers for New Yorkers. There was nothing that was going to stop us.
We want to create a space that will be unparalleled.
Ben hocama yaslanamam.
In a way,
In the fabric of New York City.
will be one Vanderbilt.
Işıktan falan rahatsız olan varsa başka taraftan gidelim. Benim için dedi. Ben ışığın ta kendisiyim. Beraber gelmedik. Tanımıyorum. Burada. 91.
Geldik şeye geldik.
kattayız. Bu arada ilk defa New York'a geldiğimiz zaman bu kadar yukarı çıktık. Times tam maksimum 86'ya çıktık Empire'da.
Evet, şu an 91.
Şu an 91'deyiz ve daha yukarı çıkacağız.
kattayız.
Burası zaten Empire'dan daha yüksek. Vay.
Hadi canım.
Nice. Bakın bu bina Empire State. Buna da geçen gün çıkmıştık hatırlarsanız. Arkadaşlar gerçekten çok yüksek. Şurası Rockefeller Center. Şurası sanırım Times. Şurası Empire State. Bizim diğer otelimiz de zaten Empire State manzaralı olduğu için buranın ilerisinde kalıyor. Birkaç sokak aşağıda.
Buranın bir üst katına geldik ama bu tıpatıp aynısı. Biraz daha sakin sadece. Demin çok kalabalıktı. Fotoğraf çekilmek için sıra beklemeniz gerekiyordu. Biz de bekledik ve çekildik.
Hey, how have you been? We're on our way to Central Park again.
Burası dışarı değilmiş, hayal kırıklığına uğradı. <laughs> Şu an hayal kırıklığımın derecesini anlayamazsınız.
Lie under blue sky, sunshine, a bottle of wine. Talk about our daydreams. Hey, it seems your hands on my thighs.
Selam arkadaşlar. Biz şimdi odaya geldik. Ben bu odayı baya böyle sevdim. Butik otel, tatlı bir otel. Buradan kapıdan giriyorsunuz. Şöyle baya tatlı kırmızı bir kapısı var. Ütü masası falan filan. Burası biraz dağınık. Bakın Rode kargom geldi. Koca bir şey. Yarın ışık biraz daha düzgün olduğunda size bunun açılımını çekeceğim. Burası böyle bir kısım var. Burada işte lavabo var. Burası tuvalet. Şurası duş. Sonra burası odamız. Tabii bu şu an çok dağınık ve perdeleri açmam lazım. Çünkü asıl olay yani bu küçük bir oda olduğu için asıl olay manzarasında. Durun ışığı kapatalım. Şeyi açalım. Bakın manzaramıza. Şurası Empire State binası. Zaten size demin Summit'teyken de çekmiştim. Summit daha bu tarafta kalıyor. Yaklaşık bir 12 cadde falan daha bu tarafta. Biz daha bu taraftayız. Şurası Times arkadaşlar. Şu H&M binasından görebilirsiniz. Zaten bizim diğer Times'taki otelimiz de direkt bu H&M binasına bakıyordu. Oradan Empire gözükmüyordu tabii. Aşağısı da işte burası Nomad diye mi geçiyor? Tam olarak bölgenin adı emin değilim ama burası da böyle. Bir daha gelsek asla hani böyle bir iki otel karmaşasına girişmeyiz. Çünkü yani yorucu bir şey bir kere. Hani biraz daha belki New York'un uzan hani daha aşağılarda kalıyor olsak aşağı kısmı gezerken aşağıdaki otelde oluruz. Yukarı kısmı gezerken yukarıdaki otelde oluruz mantığıyla fena olmazdı belki ama şu an zaten yani bizim iki otel arasında yürüyerek 20 dakika falan var. Ama tabii valizlerle falan yürümedik, arabayla geçtik. Ama yani böyle bir aktarmayı yapmak bir tık mantıksız. Çünkü valizleri taşımak fazlasıyla yorucu. Böyle yani bugün benim en çok yürüdüğüm gün olmuş. Hiç böyle hissettirmemişti bu arada yani. 5. caddede yürümek bana böyle fazlasıyla şey geldi. Yani normal yürüyormuşum gibi geldi. Böyle ekstra bir yoruculuğu benim için en azından yoktu yani başta. Bu arada biz şeyde de Central Park'ta da çok yürümüşüz. Öyle çok fazla çekmedim. Ama yani Central Park zaten büyük bir alan. Biz en başından girmedik ama böyle başına yakın bir yerden girip en sonuna kadar yürüdük. Oradan işte 5. Caddeye geçtik. 5. Caddede zaten çok sıcaktı. Yani o sıcakta yürümek çok zordu. Sonra bir anda akşam yağmur falan başladı. Yani hava o kadar değişimli ki. Bakın şimşek çaktı şimdi. Yemekteyken bir baktık fırtına, şimşekler çakıyor, yağmur başlamış falan. Sonra yakındaki bir kafeye gittik, oturduk işte. Bu arada yemek yediğimiz yer bu Fransız restoranı çok güzeldi bence. Zaten anlattım değil mi? Normalde orijinali Paris'te ama yani aynı yemek diye tahmin ediyorum. Çünkü gerçekten çok lezzetliydi. Sıra olur falan diye bekliyorduk ama direkt girdik yani. Normalde ben yorumlarını okuduğumda insanlar hani minimum bir saat sıra bekliyorlarmış. Bilmiyorum, belki gittiğimiz saatten gittiğimiz günle alakalı bir durumdur ama biz hiçbir şey beklemedik. Çok da rahat gittik geldik. Geldim. Evet. Sefer poşetin içinden şimdi Bera bugün bir tane Milk'in bu allığını almış. Bir tane de Laneige'in lip balmını almış. Anthropologie'nin şu klasik kupaları var ya. Aslında biz onlardan istiyorduk. Bir A harfini, bir B harfini. Çünkü evde iki tane A harfinden insan, iki tane B harfinden insan var. Ama ne A vardı ne B. Ben en büyük Anthropologie mağazalarını eklemiştim listeme. İkisine de gittik, ikisine de yoktu, tamam mı? Sonra ben hani düşündüm ne yapabiliriz diye. Biz de şeyini aldık, harfsiz olanını aldık. Şu modeli belki görmüşsünüzdür, bilmiyorum. Anthropologie'nin meşhur kupası. Nordstrom Rack diye bir yere gittim. Şöyle bir kalem aldım. Böyle açılmış olanları vardı. Çok hoşuma gitti. O yüzden aldım. Üçlüsü 7.90'dı. İki tane şu Burt's Bees'in dudak ürünlerinden aldım. Biri bize, biri kızlara diye düşündüm bunu. MAC'in bu sabitleyici spreyini aldım. Urban Outfitters'tan bir tane arkadaşlar. Sonunda. Bir tane Stanley termos aldım. Ben bunun aslında pudrasını istiyordum arkadaşlar. Ama orada gördüm ve bunun rengi de çok hoşuma gitti. Ve pudrası yoktu. Ve ben bunu görmüşken almak istedim. Bu Türkiye'ye göre neredeyse yarı fiyatına. Berra bir tane Formula 1 hırkası almış. Üstünde Drive yazıyor. Just Drive, Feel Everything. Yarın görüşürüz. Bay bay.